Evet arkadaşlar, hepiniz tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizinle Nazi Almanya'sında kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son bıraktığımızda gördüğünüz üzere sınırlarımız bu şekilde. Balkanlardan biraz ilerleme kaydettik. İstanbul'a ve Marmara civarına girdik. Bu sefer de güzel şekilde ilerlemeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bu sefer Fransa ve Birleşik Krallığın kökünü kazımayı düşünüyorum. Hemen bakıyorum nerede ne kadar ordumuz kalmış. Hemen onlara bir bakalım. Marmara tarafında orayı koruyacak kadar bir asker kalmış. Geri kalan ordularımız nerede? Şurada bir ufaktan ordumuz var. Hepsini bir başkente toplayalım ilk önce. İstanbul kalsın. Şu şekilde bunu buraya toplayalım. Hatta bu askerler yerlerinde kalabilir. Ama asimilasyon işlemlerini başlatalım. Bu taraflarda <clears throat> bir önceki bölümde başlatmamışız. <coughs> Güzel bir kastı. Şu an güzel bir kasma yaşıyoruz. Tamam, düzeldi. Şu askerleri çekeceğim. Asimilasyon işlemlerini bozmamaları için. Yoksa bunlar asimilasyon işlemlerini hayli hayli bozuyorlar. Ki hiç asimile etmediğimiz yerler şu an yemyeşil gözüküyor. Hemen bir araya toplansınlar. Hemen bunu da başkente çekelim. Burada ordumuz bu var. Bunu da hemen başkente çekiyoruz. Başka nerede? Bir de bu. on iki binlik bir ordumuzu da başkentimize çektik. Tekrardan buranın asimilasyon işlemlerini başlatalım. Letonya bize savaş ilan etti şu anda. Letonya burada. Diğeri Venezuela. Venezuela ile barış müzakeresi imzalayabiliriz eğer kabul ederse. Ama Letonya kardeşimizi bırakmayacağız. Bundan sonra iç içeyiz. Bundan sonra biz nereye, o oraya olacak şekilde bir savaş yapalım onunla hemen.
Hayır, ordu da çıkartamıyorsun. Sen nasıl bana kafa tutmaya şey kazanıyorsun onu anlamadım ben. Hemen şu şekilde ordularımızı ilerletelim. Başkentlerine e, bin yedi yüzlük bir ordu ile gireceğim. Sen desteğe gidebilirsin. bin iki yüz asker buradan, iki bin asker de buradan yollayacağım. Başkentlerimizi, başkentlerini elimize geçirdik. Hemen ordularımızı bir araya toplayıp buralardan çekilelim. Güzel oldu. Hemen başkente çekelim bu orduları da. Ve barış müzakerelerini imzalayalım. Hemen bütün topraklarını alalım kendilerinin. Ve burada da asimilasyon işlemlerini başlatacağız hemen. Onaylayalım hepsini. Güzel. Estonya şu an bize savaş ilan etmez diye düşündüğüm için Estonya'ya girmeyeceğim. Direkt Fransa ve İngiltere'ye savaşımızı ilan edeceğiz. Hemen asimilasyonlar ufaktan başlasın buralarda. Tamamdır. Kendi kendine asimile olacaktır. Araştırmaya biraz yatıracağım. Çünkü ilerleyen zamanlarda araştırmaya biraz yüklenmemiz gerekecek. Şu şekilde yetmiş iki binlik bir ordu. Buraya e, iki bin beş yüzlük, hatta iki bin beş yüz elli bir sanırsam. iki bin beş yüz elli birlik bir ordu basalım hemen. Şöyle yetmiş beş binlik bir ordu elde ettik. yetmiş beş binlik bir ordu İngiltere'ye yeteceğini düşünüyorum. Hemen denize çıksın. Burada da hemen sınırlara yavaştan askerlerimizi getirelim. Burada sınırlara askerlerimizi diziyoruz. Arka taraflarda böyle nüfus çok olan yerlerden de asker basaraktan sınırlarımıza çekebiliriz. Şurada basamadık. Elimiz kaydı. on kentimizden de basalım. Şehrimizden hemen basalım. Hemen askerlerimizi buraya çekelim. Bu askerler yetersiz olacaktır. Hemen arkalardan biraz daha askerler çekelim hemen. üç bin. Şuradan da bir tane basabilirsek bizim için gayet kafi olacaktır. Bu askerleri de buraya çekebiliriz. Bizim başka nerede toprağımız vardı? Biraz Atina'dan çıkartma atmak amacıyla asker basabiliriz Atina ve çevresinden. Şu şekilde. Hemen bir araya toplayalım bunları da. Niye gelmedin abi?
Tamamdır. Bu da tamam. Yalnız İngiltere, e, İspanya'nın büyük bir kısmını ele geçirdiğinden dolayı işimiz biraz zor olacak. British Malaya ve Britanya Hindistan'ın da arkalarında. Hemen bitirmeyi oynamamız lazım abi. İtalya'yı İtalya şu an bizim müttefikimiz fakat ilk önce İtalya'yı yiyelim abi. Bunu ben daha yeni gördüm. Eksi seksen üçlerdeyiz ve Türkiye'ye savaş ilan etmiş. Türkiye bizim için şu anda önemli bir koz Sovyetlere karşı olduğu için. O yüzden İtalya'yı ittifaklıktan hemen atıyoruz. Kendi görkemli topraklarımıza onların topraklarını ekleyeceğiz abi. Hemen Türkiye'ye bakıyorum, bir toprak kaybı yaşamış mı? Kendileri toprak kaybı yaşamamış. Ayrıyetten de ilişkilerimizin pekişmesi amacıyla İtalya'yı almamız bizim için bayağı iyi olacak. Bu sayede özgürlük arzuları artmayacaktır. Buna karşı savaşa katıl Türkiye. Abicim Türkiye benim vasalım. Ben bunu reddediyorum. Ve reddettiğim için büyük ihtimalle bana da savaş açabilir. Çünkü ilişkim eksi doksan küsür, aynen öyle. Hemen abi sınırlara gelin. <laughs> Adamın sınırından geçip adamın sınırlarını donatmamız yalnız. İttifaktan kovuyorum. Savaş ilan ediyorum. Türkiye zaten savaşta ama çağıralım yine de. Yanlış oldu. dört bin beş yüzlük bir asker göndereceğiz. Hemen şuraya altı bin yedi yüzlük bir asker gönderelim. iki binlik asker arkada kalsın. Hayır, ordusu da yok abi. Ordusu olmuyor ve saldırıyor durmadan. Yanlış politika izleyerek saldırıyor. Bunu ben anlamıyorum. Hemen şu şekilde ilerleyelim, ilerleyelim. İlerlemeleri sürdürelim. Gayet güzel ilerliyoruz. Hocam sen şuradan denize en kısa nereden çıkabilirsin? Sen hiç çıkma. Sen nereye çıkartma atacaksın? Gayet güzel. Hemen şuradan bir <clears throat> askeri alma. Şurada bir limanı inşa etsek bizim için iyi olacaktır. Gayet iyi. Sen de buraya gelebilirsin bu esnada.
Gayet güzel ilerleyişlerimizi sürdürüyoruz şu anda. İtalya'yı almamız bizim için çok iyi oldu bu arada. Arkasında bildiğiniz üzere sadece biz vardık. Biz de arkasından çekildik ve kendilerini ele geçirdik şu anda. Aslında ele geçirmek gibi bir hedefim yoktu. Fakat çok fazla yanlış politika izlediklerinden dolayı artık illallah ettik ve kendilerine saldırma gereksinimi duyduk. Çünkü Sovyetler bizim için büyük bir bela ve arkamızda Türkiye gibi bir koz kullanacaktık. Fakat Türkiye'yi elimizden kaçırmaya çalıştı. Kendi sömürgesi haline getirecekti. <clears throat> Ve ilişkilerini benimle kötü tuttu nedense. <clears throat> Hemen şuradan şuraya da bir çıkartma atalım. Gayet güzel ilerleyişlerimizi sürdürüyoruz. Bu adayı an itibariyle elimize geçirdik. Fransa sen nereye geliyorsun? Tamam, şu an biz kimle savaştayız? Sadece İtalya değil mi? yüzde yetmiş iki İtalya'nın e, Libya topraklarında bir takım toprağı var. Oraya şu anlık çıkartma atsam mı diyorum. Şu anlık oraya dokunmadan şu ana topraklarını bir elime geçirmek istiyorum. Hepsini de elime alamıyorum fakat o zaman şöyle bir şey yapacağız. Hemen buradaki toprakları iptal edeceğiz arkadaşlar. Başkentlerine kadar alacağız. Şu şekilde bizim için gayet uygun olacaktır. Stratejik açıdan da gayet işimize yarayacaktır. Şu şekilde. Evet. Yani şu şekilde de yapabiliriz. Buradan ilerlersek. Hmm. Bir tane de buradan toprak alalım. Reddetti sanırsam. Tamam, Libya topraklarını da alacağız. Oo, Türkiye'cim. O biraz fazla asker değil mi ama? O biraz fazla sanki ya. Gerçekten onu toplarken yorulmadın mı canım? <laughs> Yok abi, şaka gibi bir seri oldu ya bu.
Orada askerlerimiz durabilir. Bu esnada hemen Libya topraklarını elimize geçirelim. An itibariyle Nazi Almanyası e, Afrika'ya giriş yapmış bulunmakta. Buralarda sömürerekten ekonomimizi daha güzel inşa edebiliriz. Sömürge kötüdür. Dipnot geçelim hemen. O yüzden zorba olmayın, kanka olun arkadaşlar. Hemen yedi yüz elli, yedi yüz elli de buraya. Şu şekilde beş yüz buradan gidebilir. bin ise buraya. Yaptığımız her saldırıda başarılı oluyoruz. <clears throat> Gayet güzel bir ilerleme gösterdik. üç yüz buradan, <clears throat> üç yüz buradan, yüz elli ise buradan gidebilir. Hemen iki yüz destek atabilir buradan. Tamam, orası zaten koruma altında. Gayet güzel ilerleyişlerimiz devam etmekte bu esnada. Hemen bu toprağa şu şekilde girebiliriz. iki yüz elli ile buradan destek verebiliriz. Kaçmaması için. sekiz yüz askerimizi buradan, üç yüz elli. Hemen şuradan yüzer tane de atarsak hemen daha kolay bir şekilde ve daha hızlı şekilde elimize geçiririz. Son bir toprakları kalıyor sanırsam şimdi aşağı tarafta. Gayet güzel. Hemen buraya saldırımızı gerçekleştirelim. Burayı da aldıktan sonra İtalya'nın sanırsam bütün toprakları elimizde olmuş oluyor. yüzde altmış sekizlik bir oranla bütün topraklar elimizde şu an itibariyle. Aşağıda bir toprağı var mı diye bakıyorum fakat aşağıda bir toprağı yok. Ee, Eritre tarafı bunların elinde. Orayı alamayız. Hemen barış müzakeremizi imzalayalım biz yavaştan. Hemen bakıyoruz arkadaşlar. Ben ana topraklara oynamaya çalışacağım. Ana topraklardan üç yüz yirmi dört, üç yüz otuz dört tamam. Bakıyorum hemen. Buraları alabiliyor muyum? Buraları alabiliyorum. Hemen barış müzakerelerini imzalayalım ve deneyelim bakalım. Hemen İtalya'yı alabiliyor muyuz? İtalya'nın komple aldık. Eritre tarafı onlara kalabilir. Hemen askerlerimizi bir araya toplayalım. Şu şekilde asimilasyon işlemlerini başlatalım. Güzelce asimilasyon işlemleri başlatalım. Yalnız askerleri çekmedik. O yüzden asimilasyonlar kötü etkileniyor.
Evet, büyük bir ihanet yedik ve o ihaneti misliyle ödettiğimiz bir bölüm oldu bu da. Hemen bu askerleri şu şekilde hepsini toplayalım bir. İtalya bizim için kolay bir lokma oldu. Fakat ekonomik açıdan bizi büyüttüğünü söyleyebilir miyiz? Pek söyleyemeyiz ama ekonomik olarak bize katkısı oldu. Hemen askerleri bir araya çekiyoruz. altı bin beş yüzlük bir ordu da buradan toplandı. Hemen bunları da burada toplayalım. Sanırım bizim iş yalan oldu. <clears throat> Fransa ve İngiltere'ye bu bölümde dalamayacağız sanırsam. Videoyu da çok uzun tutmak istemediğimden dolayı. Hemen bakıyorum. Yugoslavya ile Romanya Krallığı savaşa girmiş. kırk beşe yetmiş iki. Hemen Yugoslavya'ya armağan göndermemiz gerekiyor. Çünkü Yugoslavya'ya dalmayı düşünüyordum ve Yugoslavya yenilirse Romanya Krallığı bizi bir tık zorlayabilir. Fakat şimdi Yugoslavya yenilse bile e, biz bağış yaptığımızdan dolayı Romanya'yı yoracak. Bizim için her türlü kârda olacağız biz. Asimilasyonlara kaldığımız yerlerden devam edelim. Şuraları niye asimile edemiyoruz? Niye gelmedi? Geldi. Şu kısımdan askerlerimizi bir uzaklaştıralım. Bir araya toplandılarsa. Evet, toplanmışlar. Oo, biraz fazla yardım yaptık sanırsam. Askerler hemen bir şuraya gelsin. Bu sefer de Romanya Krallığı'na ufak bir yardımda bulunabiliriz. kırk iki bin, doksan yedi binlik bir yardımda bulunalım. Geri döner mi? Döndürüyor ya. Döndüremiyor arkadaşlar. Birleşik Krallık Roma, Sovyetlerle şu an savaşta.
Döndü bu arada. Hemen buna da güzel bir armağan yapalım. Birbirlerini güzelce bir yorsunlar. Buradan sanırsam asker bastık fakat getirmemiştik. Getirmişiz. Hemen sınırlara biz de askerlerimizi yığalım bu esnada. Onlar birbirlerini yorarken. Ekonomi büyümesine basalım. Buraya bir tık daha basabiliriz. Tamam, buradaki sınırları güvence altına almış olduk. Bu sınırdaki askerlerimiz genellikle savunma yapacağı için buralara kaleler inşa edebiliriz. Ben Avrupa tarafından saldırma taraftarıyım. Avrupa'dan saldıracağız. Onlar buraya saldırdıklarında asker sayıları ve ekonomisi düşecek. Buraya saldırdıkça biz ise arkadan saldırmaya devam edeceğiz. Gayet güzel bir strateji izleyeceğiz burada. Hemen burada asker sayısının az olduğu yerlere takviyeler gerçekleştirelim. üç bin buraya, iki bin beş yüz buraya, geri kalanlar ise buraya. Yalnız birbirlerini güzelce yordular. Aynen, güzel yoruldular bu esnada. Ben hemen sınırlara, askerlere basacağım. Savaşın bitmesini beklemeden saldırabiliriz gibime geliyor. Hemen altı bin, altı bin diyerekten sınırlara bunları izleyeceğim. Burayı da sınır erişimleri bulunmakta. Şuraya beş yüzlük bir ordu daha basalım. Yanlış oldu, yanlış. Çok yanlış oldu hem de.
Buralarda geldiği kadar ne kadar asker çıkarabiliyorsak o kadar asker çıkaralım. Arkadan ufaktan bir destek yollayabiliriz bunlara. Pek lazım değil fakat. Hemen bakıyorum. İkisi de bayağı yorulmuş durumda şu anda. Hemen kalelerim de inşası bitmiş. Romanya Krallığı'na ve artı olarak Yugoslavya'ya aynı anda savaş ilan ediyorum. Hemen bu sınırlardan giriş yapmaya başlayalım. üç bin, üç bin buradan bölebiliriz. Şu şekilde gayet güzel olarak askerlerimizi yerleştirmişiz. <clears throat> Balkanlar tarafında sanırsam ufak bir başarısızlık mı yaşadık? Bana böyle geliyor. Yok, Balkanlarda düşen toprağımız şu anda yok. Gayet güzel. Gayet iyi. Hemen buradan ilerlememizi sürdürelim. Buradan buraya askerlerimizi yollayalım. iki bin dokuz yüzlük buraya gidebilir. Bu ona destek bir kısmı olabilir sanırsam. Aynen öyle. iki bin kadarı buraya destek olabilir. Gerisini buraya yollayalım. bin asker buraya. bin dört yüz buraya. Şu şekilde neden gönderemedim? Gönderdim şu anda. Ee, dokuz yüz, bin sekiz yüz. Gayet yormuşuz bu arada. Büyük askerler çıkartamıyorlar. Bu esnada Balkanlardan da girmeye başlasak hiç fena olmaz diye düşünüyorum. Hemen bin beş yüz buradan. Şu şekilde. Başkentlerine oradan girelim, ne olur ne olmaz. Şuraya bir asker gönderelim.
Orada ufak bir yenilgi yaşadık. Avrupa tarafından saldırmayı unuttuk. Fakat sıkıntı değil, gayet güzel bir e, tur geçti. bin beş yüz asker şuradan kaçmalarını önleyebilir. bin beş yüz buradan. Biner asker de buradan. Şu şekilde gayet güzel saldırılarımızı hemen tekrardan gerçekleştiriyoruz. Buradan buraya erişimimiz yok. Tamam, burası şu anlık durabilir. Evet, gayet güzel. An itibariyle Sayın Yugoslavya Krallığı'nı bitirmiş bulunmaktayız. Hemen Romanya Krallığı'nı da bitirelim, bitirmeye oynayalım. üç bin buradan gitsin. üç bin üç yüz buradan. Şu şekilde gayet güzel. Şuraya bunları gönderelim. Hemen bakalım. Nerede başarılı olacağız, nerede başarısız olacağız. Sanırsam senin de tek bir toprağın kaldı. Bunu da işgal ettiğimde bakıyorum ve yüzde yüz yüzde yüz olacak şekilde toprakları almış bulunmaktayım. yüz elli üç as, yüz elli üç puanlı Yugoslavya'yı hemen bakıyorum, yüz yirmi sekiz puanla da Romanya'yı elime geçirdim. Gayet güzel. Toprakların hepsini komple elime geçirdim. Hemen askerlerimizi bir araya toplayıp asimilasyon işlemlerini başlatalım. Şu şekilde gayet kolay oldu. Önden ikisine de yardım ederek, ikisini de senin yanında izleyerekten birbirlerini güzelce yedirttik ve birbirlerini gücünü hafifletmiş bulunduk. Ya biraz burada ufaktan bir çakallık olabilir ama yani düşürmeden avımızı yiyemeyiz mantıken. O yüzden bizim için bu gayet iyi oldu. Hemen askerlerimizi bir araya toplayalım. doksan bin küsürlük bir asker çıktı buradan geriye. Gayet güzel. Arkada da asker var. Yaklaşık yüz binden fazla. Hemen askerler buraya gelsin. Yavaştan da asimilasyonu başlatalım. Yavaştan da bölümü burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ve bay bay.